Herkese merhabalar, ben Utku Deniz, Paranfil YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine piyasalardaki güncel görünümü değerlendireceğimiz dopdolu bir yayınımız olacak. Yine önemli gelişmeler var kripto para piyasası için. Bitcoin 16.000 dolar sınırının da aşağısında fiyatlanıyor. FTX sorunu henüz çözümlenebilmiş değil. Bu da piyasalardaki negatif görünümün devam etmesini sağlıyor. Hemen ekran paylaşımını gerçekleştirelim. Öncelikli olarak geleneksel piyasalardaki görünüme baktıktan sonra kripto para piyasasına geçiş yapalım. Dün ABD hisse senedi piyasalarında negatif görünüm devam etti. Oradaki tepki satışları devam ediyor. Bir yükseliş trendi içerisinde endeksler ama buradaki tepki satışlarında ben normal olduğunu düşünüyorum. Fed'e yönelik beklentilerle birlikte Dow Jones'a baktığımız zaman %0,13'lük bir düşüş gerçekleşti. S&P 500'de %0,39'luk bir düşüş yaşanırken Nasdaq tarafında da %1,09'luk düşüş yaşanmış oldu. Bugün vadelere baktığımız zaman ABD vadeleri hafif satıcı seyrediyor. S&P 500 VIX %0,28 altıda, Avrupa tarafı karışık, Asya tarafı da karışık diyebiliriz. Şu anda genel görünüm olarak baktığımız zaman geleneksel piyasada karışık görünüm hakim diyebiliriz. Burada petrol tarafına baktığımız zaman petrolde Suudi Arabistan dalgalanması söz konusu. Wall Street Journal gazetesinin Wall Street Journal tarafından yapılan habere göre Suudi Arabistan'ın petrol üretim artışını değerlendirmesi ve habere Suudi yetkililerden gelen yalanlamayla birlikte petrol fiyatlarında yaşanan dalgalanma artış göstermiş. Burada yapılan habere göre Suudi Arabistan Enerji Bakanı tarafından yapılan habere göre mevcut günlük 2 milyon varillik üretim kesintisinin 2023 sonuna kadar devam edeceği belirtilmiş. Yine Wall Street Journal tarafından yapılan ve haberi Wall Street Journal haberini yalanlayan Prens Abdülaziz Bin Salman arz talep dinamiklerinin gerektirmesi durumunda daha fazla kesinti yapmaya hazır oldukları yorumunda da bulunmuş kendisi. Onun dışında Ethereum kurucu ortağı Vitalik Buterin tarafından yapılan bir açıklama var. Kendisi Bloomberg tarafından Bloomberg'e verdiği bir röportajda kripto ekosisteminin FTX çöküşten bazı dersler alması gerektiğini belirtmiş. Buterin FTX'in iflas etmesinin kripto endüstrisinde büyük bir olay olduğunu Kabul ederken bu olayın da piyasadaki merkezileşme sorununun yeniden ele alınmasını sağladığını söylemiş. Yani FTX olayının sonrasında piyasadaki merkezileşmenin, ekosistem içerisindeki merkezileşmenin göründüğünü ve bu sorunun ele alınmaya başladığını söylemiş kendisi. Onun dışında CoinShares tarafından haftalık rapor yayınlandı. Burada kripto para yatırım ürünlerine, kripto para ekosistemi içerisindeki yatırım ürünlerine yönelik bir rapor biliyorsunuz ki. Bu yayınlanan haftalık raporda da genel anlamda short yatırım ürünlerine baktığımız zaman genel yatırım ürünlerindeki girişe göre short yatırım ürünlerindeki girişlerin %75 oranında arttığını belirtiyor. Yani toplam yatırım ürünlerindeki girişe baktığımız zaman short yatırım ürünlerinin %75'lik bir kısmı kapsadığını belirtmişler. Onun dışında Bitcoin'e net olarak haftalık bazda baktığımız zaman 14 milyon dolar seviyesinde bir giriş gerçekleşirken Ethereum'da 800 milyon dolar seviyesinde bir çıkış gerçekleşmiş oldu yatırım ürünleri bazında baktığımız zaman. Onun dışında Glassnode verilerine geçiş yapalım. Günlük bazda borsa giriş ve çıkış verilerini kontrol ettiğimizde Bitcoin tarafında 189 milyon dolarlık bir çıkış yaşanırken Ethereum'da ciddi çıkış söz konusu. Burada fiyatlamanın da etkili olduğunu düşünüyorum. Ben Ethereum'da biliyorsunuz bir miktarda aşağı yönlü hareketlik ivmeli bir şekilde devam ediyor Bitcoin'e nazaran. Ethereum'daki bu hareketlik zaten altcoin'lerin de ciddi düşmesine sebep oluyor ama bunu fırsat bilen bir kısım yatırımcı tabii ki alım yönlü hareketlik sonrasında burada transfer işlemlerini gerçekleştirdiler diye düşünüyorum açıkçası. Tabii ki bu sadece benim görüşüm. Buradaki çıkışa baktığımız anda da 1.3 milyar dolarlık bir çıkış söz konusu oldu Ethereum tarafında. Şimdi altın ons tarafına geçiş yapalım. Grafiksel olarak teknik seviyeye baktığımız zaman şurada bizim bir 1758 seviyesinde bir beklentimiz vardı. Bu seviyeyi kırdıktan sonra bu seviyede destek yapmadı. Yani seviye çalışmadı. Tekrardan aşağı yönlü bir dönüş gerçekleştirdi. Şurada 1728'lere doğru bir destek seviyesi vardı dün belirttiğimiz. Bu destek seviyesinin hemen üzerine iğne atıp buradan tekrardan tepki aldı. Artık ben Fed'e yönelik beklentilerle birlikte bu 50 baz puanlık faiz arttırımının gerçekleşmesi ve buna yönelik beklentilerle birlikte bir miktar bu tarafta da yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. Zaten Fed başkanlarından da burada bir miktarda ılımlı mesajlar gelmeye devam ediyor diyebiliriz. Şurada ikili dip vardı. İkili dipin boyun çizgisini kırdı biliyorsunuz. Buradan bir yükseliş gerçekleşti. Bu 1728 üzerinde kaldığı sürece biz teknik açıdan yukarı yönlü beklentimizi altın ons tarafında sürdürürüz. 1800 dolar seviyelerine doğru. Yani ben kendi açımdan bu 1728 üzerinde kaldığı sürece altın ons tarafının 1800 seviyene doğru bir miktarda hareketlik olacağını düşünüyorum. Bu sebeple takip edeceğimiz önemli seviye burada ikili dipin boyun çizgisidir. Zaten düşüş trendini, majör düşüş trendini kırmış bir varlık söz konusu. Bu sebeple bu 1728 üzerinde kaldığı sürece 1800 seviyelerini konuşabiliriz. 1728 aşağısındaki hareketlilikte bir miktar daha satışların ağır olmasını sağlayabilir. Bu sebeple önemli bir seviye takip etmekte fayda var diye düşünüyorum açıkçası. Dolar endeksine geçiş yapalım. Dolar endeksinde biliyorsunuz şurada verdiğimiz bir destek hattı vardı. Neresiydi? Burası 105.20 seviyeleri, işte 104, 105.20, 104.80 bandı arasındaki aralık. Bu banttan bahsetmiştik. Şuradaki yükseliş trendinin o destek hattının kırılmasıyla beraber, burası çünkü FED'le başlayan bir yükselişti. Bu hattın kaybedilmesiyle beraber şu banda doğru bir geri çekilme öngörümüz vardı. Buradan da tepki aldı tekrardan, endeks bir miktar daha yükseliyor. Buradan bir dönüş gelmesi ve şu 104.70 hatlarının artık kaybedilmesi gerekli. Dolar endeksinde bu hattın kaybedilmesiyle beraber bir miktar daha özellikle ABD hisse piyasalarından bahsediyoruz. İşte ons altın tarafından bahsediyoruz. Bu taraflarda bir miktar daha yükselişler devam edebilir. Bu bandı takip etmeye devam ediyoruz. Dolar endeksinde, Euro dolar paritesinde de şurada bizim bir direnç hattımız vardı. 1.03 1.04 bandı. Bu direnç hattından nokta atışı dönüş gerçekleşti. Şurada diyorduk 1.02, hatta şu bir seviyene doğru bir miktar paritede çekilme gerçekleşebilir. Bu bir seviyene olabilecek çekilmeden sonra bir miktar daha şu 1.03 1.04 bandında kırma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Yine aynı tablo söz konusu. Bakın düşüş trendini kıran majör olarak düşüş trendini kırmış ve yukarı yönlü hareketlerini gerçekleştirmiş bir parite var. Buralarda tepki hareketlerinin normal olduğunu düşünelim. Dolar endeksi de zaten bir miktar daha güç kazanmış durumda. ABD 10 yıllık tahvil getirilerinde de bir miktar yukarı yönlü hareketlik var. %4 üzerinde kalacak mı kalmayacak mı biliyorsunuz, burası tartışma konusuydu. Sonra oradan aşağı yönlü hareketlik gerçekleşti. Şu anda bakıyoruz ABD 10 yıllık tahvil getirileri %3.80 seviyelerinde bulunuyor anlık olarak. Geleneksel piyasalardan sonra hepinizin merak ettiği gibi kripto para piyasasına da geçiş yapalım. Kripto para piyasasında ne oluyor? Teknik seviyeler neresi? Neden aşağı yönlü hareketlik gerçekleşiyor? Şu anda Bitcoin'e baktığımız zaman 15.630 dolar seviyelerinde, Ethereum 1086 dolar seviyelerinde işlem görüyor. Trend skoru olarak baktığımız zaman burada sadece Litecoin tarafında bir miktar daha dikkat çekiyor diyebiliriz. Genel anlamda piyasada negatif görünüm etkili olmaya devam ediyor. Korku ve açgözlülük endeksi Baktığım zaman 22 seviyene gelmiş durumda. Geçen haftada zaten 22 seviyede, 22 seviyede bulunmaya devam ediyor. Zaten uzun süredir ya ekstrem bölgedeyiz, yani ya aşırı korku bölgesindeyiz ya korku bölgesindeyiz. Bir türlü buradan açgözlülük bölgesine doğru bir geçiş gerçekleşmedi korku ve açgözlülük endeksinde. Yani piyasada korku hakim olmaya devam ediyor diyebiliriz. Tabii burada her yayında artık son zamanlarda bahsediyoruz ama FTX gerilimi etkili olmaya devam ediyor. İşte buradaki olumsuz haber akışlarının gelmesi, acaba ABD bununla ilgili nasıl bir yaptırım ya da düzenleme beklentisi oluşturacak? Bununla ilgili nasıl bir haber akışı gelecek? Buna yönelik beklentiler de buradaki olumsuz görünümün devam etmesini sağlıyor. Biliyorsunuz işte iflas haberlerinin geldiği platformlar var. Bahsetmiştik Genesis tarafındaki haberlerden. Yani bu haberlerin gelmeye devam etmesi de piyasadaki olumsuz görünümün devam etmesini sağlıyor. Artık 16.000 dolar altında bir Bitcoin görmeye devam ediyoruz. Yani şuraya baktığımız zaman şurada 15.000 işte 600 15.700 bantlarına doğru geri çekilen bir Bitcoin var. Zaten teknik açıdan da bahsettiğimiz seviye arasında şu destek seviyesini ben kıracağını düşünüyorum artık. Çünkü yani şu 17.700 17.800 bantlarına doğru hiç tepki hareketi gerçekleşmedi. Üzerinde günlük kapanış gerçekleştirmedi. Şu destek hattını takip etmeye devam ediyoruz. Yani burası evet bir destek bölgesi. Buradan alıcıların da aktif olduğu bir bölge olabilir. Bu sebeple bu destek bölgesinin aşağısını ben stop bölgesi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani çünkü bu hattın kaybedilmesiyle beraber artık biz 13-12 bantlarını konuşuyor olabiliriz Bitcoin tarafında. Bu sebeple ben şu 17.600 17.700 seviyesini hep kötünün iyisi senaryosu olarak değerlendiriyorum. Bu seviyenin üzerine gelmediği sürece bir yükseliş beklentisi içerisine girmem açıkçası. Bu sebeple bu destek hattının aşağısını ben stop bölgesi olduğunu düşünüyorum. Ethereum'a baktığımız anda da şurada şu destek hattının kırılma ihtimalinden dün bahsetmiştik. Kırılmasını bekliyorduk zaten. Burası da kırıldı. Artık Ethereum şu 1090 seviyene doğru geldi. Hatta baktığımız zaman şu 1078 seviyelerini de test etti. Bu destek hattının altında kalacak sonrası şurada ilk hedefimiz şu 1030 dolar seviyeleri ki bu hatların da kırılması artık 800 dolar 880 dolar seviyelerine doğru bir harekette görebiliriz. Ethereum tarafında teknik açıdan şurada takip edeceğimiz yukarı yönlü hareketlik için artık majör direnç çizgisi var. Bu majör direnç çizgilerinden alınan tepkileri de görüyorsunuz. Gerçekten ivme tepkiler. Ben bu sebeple bu destek hattının artık aşağısındaki kapanışın devamıyla bugün ve yarınki kapanışlar önemlidir. Bu 880 dolar seviyelerine doğru bir miktar aşağı yönlü hareketlerin devam edebileceğini bekliyorum. Açıkçası bir miktar da bu taraftaki hareketleri takip etmekte fayda var. Chiliz tarafındaki hareketlere bakalım. Malum Dünya Kupası başladı. Dünya Kupası'nın başlamasıyla beraber fan tokenlara da bir miktar daha ilgi artmış gözüküyor şu anda. Genel olarak trende baktığımız zaman buradaki hareketlilik de önemli. Chiliz tarafındaki hareketlilik de tabii burada belirleyici oluyor. İşte belirli dönemlerde fan token satışları sonrası Chiliz'e geçiliyor. Chiliz satışı gerçekleşiyor. Tam tersi bir durumda işte fan token alımları gerçekleşeceği zaman Chiliz alımlarında artış olabiliyor. Bu da fiyatlamaya olumlu olarak etki edebiliyor genel anlamda. Chiliz'e baktığımız zaman da burada şu 17 seviyesindeki desteği en son belirtmiş olduğumuz destek seviyesi. Bu destek seviyesine doğru tekrardan banda doğru bir hareketlik gerçekleşti. Bu destek hattını kırmayıp tekrardan yukarı yönlü hareketlik gerçekleştirmesi lazım. Oradaki tabii Dünya Kupası'ndaki o fan tokenlara olan ilgi de burada önemli. Piyasanın da bir miktarda artık işte Bitcoin tarafındaki sert satışlar da bu tarafı etkileyebiliyor. Tabii özellikle Ethereum tarafında son zamanda yaşanan satışlar da bu tarafı önemli etkileyebiliyor. Bu sebeple bu tarafta takip etmekte fayda var. Hani yatay bir görünüm olsa tabii ki sadece kendi dinamikleriyle de Chiliz değerlendirilebilir ama şu anda baktığımız zaman piyasanın genel dinamiklerinden de etkilenebiliyor. Şurada baktığımız zaman 17.30 işte bandı, burası destek attı. Buradan şu 14-15 bantlarının kırılmaması gerekli aşağı yönlü hareketlikte. Yukarıda şu direnç çizgisinin kırılımıyla şu 33.27 ve 33.27 seviyesine doğru bir hareketlik olabilir diye düşünüyorum ben. Bu 33.27 seviyesindeki beklentimi de değiştirmedim. Burada önemli bir direnç bölgesi var. Şuradaki işte düşüş trendinin kırılımıyla bu seviyeler test edilebilir diye düşünüyorum. Aşağıda şu 15 bandını takip etmekte fayda var. Chiliz tarafında genel anlamda piyasalarda negatif görünüm kripto para piyasasında etkili olmaya devam ediyor. İşte Bitcoin 15.700 bandında, dediğimiz gibi Ethereum 1090 dolar bantlarında hala da FTX'in artçı sarsıntıları devam ediyor diyebiliriz. Piyasalarda elimden geldiğince piyasalardaki güncel görünümü sizler için değerlendirmeye çalıştım. Videomuzu beğendiyseniz hemen aşağıdaki beğendim butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.